Dere boyu giderim, koyun kuzu güderim. Dere boyu giderim, koyun kuzu me ederim. İkimizi görmüşler, inkar bari edelim. İkimizi görmüşler, inkar bari edelim. Maşallah, maşallah, Serdar abime maşallah. Serdar sevmiş Sibel'i, nazar değmez inşallah. Maşallah, maşallah, 41,5 kere maşallah. Serdar sevmiş Emen'i, nazar değmez inşallah. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Ay bulutta bulutta, Rabişim kaldı dutta. Ay bulutta bulutta, sedişim kaldı dutta. Oldu gece yarısı, beni koydun umutta. Oldu gece yarısı, beni koydun umutta. Maşallah maşallah, 41 kere maşallah. Güzel sevmiş güzeli, nazar değmez inşallah. Maşallah maşallah, 41 kere maşallah. Güzel sevmiş güzeli, nazar değmez inşallah. Vay koçum.